Merhaba arkadaşlar, Selçuklu Dedektör'den Mehmet ben. Arkadaşlar hemen şöyle geliyoruz. Cihazımız kurulu, VLF kısmındaki 32 başlık takılı. Cihazımızı geliyoruz. İlk önce araziye çıkacağım ben. Hemen voltaj kontrolünü yapıyoruz arkadaşlar. Düğmeye bastım. Evet, %100 şarjım var. Cihazımızı kaldırıyoruz. Arkadaşlar VLF kısmını, yani sağ tarafı kullanıyoruz. Çok basit. Hepsini bütün ayarlarımı sıfıra aldım. Buradan açma kapama düğmemizden çıt çıtımı açtım. Demiri reddedecek pozisyona saat 12 yönüne getirdim. Hassasiyetimi yavaş yavaş açıyorum arkadaşlar. Bak, parazit yapmaya başladı. Parazit yaptırmayacağız kardeşim. Parazit demek derinlik demek değil bizim cihazımızda. Bunu kıstım. Paraziti kapattım. Yani parazit demek derinlik demek değildir. Pardon, özür diliyorum. Hemen kameramı açacağım. Evet arkadaşlar. Şu şekilde ben aramama geçtim. Bu şekilde arıyorum. Geliyorum arkadaşlar. Yukarıda benim şurada paralarım var. Hemen onlara geçeyim. Şu şekilde. Burası atık bir yer. Evet, burada çivi var arkadaşlar. Bakın yerde bu çatı çivileri var ya. Bak tık tuk der. Ses vermez. Aziz Allah. Yani şu şekilde arkadaşlar, burada benim 30 santimde gömülü 50 kuruşum var. Şurada da benim 35 santimde gömülü dik duruyor arkadaşlar bu para. Onu belirtelim. Şurada da benim 25 kuruşum var. 25 santimde gömülü. Bakın sinyal netliğine bakar mısınız? O kadar net. Şurada yüzeyde bir param var. Şöyle gösterelim. Yüzeyde para. Arkadaşlar burası deneme arazisi olduğu için biraz atık çok. Bir de şurada bizim tam şurada arkadaşlar 60-70 santim civarı 400 tane kurşun pulumuz var. Arkadaşlar biz geçen videolarda da dedik, cihazınızı getirin burada test edin. Eğer bu kurşunları görüyorsa arkadaşlar o cihazla araziye çıkabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bunu da gördük. Şurada bir kola kutumuz var. Kola kutusunu şöyle havada 90 santim civarında falan alıyor. Arkadaşlar yani bunları yaptık. VLF kısmını da görmüş oldunuz. Öbür türlü stabil arkadaşlar, bakın. Yani bir sorun yok. Başlığı normalde havaya kaldıramazsınız diğer dedektörlerde. Hemen parazite